Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, evde çocuklarınız korkuyorsa, gece tek başına yatamıyorsa bu evdeki korkuyu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz çocuğun. Daha sonra bu kağıdı yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde korkuları yavaş yavaş geçecektir. Ayrıntılı bilgi ve bakım yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bağlama işlemidir. Sevgilileri sevgili birbirlerine bağlama işlemi. Boş bıraktığım yere ikinizin adı, doğum tarihi, anne ismini yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. 25 gün içinde ismini yazdığınız kişi size bağlanacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.